Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da yaşıyor ve kariyerini İtalya'da devam ettiriyor. İtalya'da başarılı projelerde rol aldı. Kendi hayatını anlatan kitap yazdı ve kitabıyla büyük ilgi gördü. Daha sonra kendi parfüm markasını yarattı. E, parfümüyle de büyük ilgi gören Can Yaman e, yakın günlerde e, Türkiye'de e, Disney Plus'ta e, yeni dizide e, rol alacak ve biz de sabırsızlıkla Can Yaman'ın dizisini bekliyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Hoşça kalın. İyi seyirler.